Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere 3800 liraya bir hazır sistem, 720 liraya da bir monitör tavsiyesi yapacağım. Bu sayede 4500 TL'yi geçmeden bir hazır sistem PC'ye kavuşabileceksiniz. Öncelikle bu hazır sistemi görmeme aracı olan Arda ve Kerim arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Discord'da konuşuyorlardı bu konuyu. Ben onlardan gördüm ve çok müsait olduğunu gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sistemimizin adı arkadaşlar Zone 1680 Oyun Fatihi. İncehesap.com'da satılıyor. YouTube'da Oyun Fatihi diye bir kanal var. Belki birçoğunuz biliyordur zaten. Bu arkadaşımızın ince hesapla yaptığı anlaşmalı bir sistem. Normalde bu bilgisayar Ryzen 5 3400G işlemci ve RX 5500 XT ekran kartı ile geliyor. Biz bunu özelleştireceğiz. Farklı bir hale sokacağız. 3802 TL'ye gelecek arkadaşlar. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan öncelikle işlemciye göz atmaya başlayalım. Bu bilgisayarda işlemci olarak AMD Ryzen 3 3100'ü seçeceğiz arkadaşlar. 4 çekirdekli ve 8 sanal çekirdekli, 3.6 GHz temel saat hızına, 3.9 GHz boost saat hızına sahip olan bir işlemci. Bu işlemciyi seçtiğimiz zaman eksi 229 TL hanemize yazılacak. Yani sistem 229 lira ucuzlamış olacak. Hem oyunlar için hem de basit seviyede yayın yapmak için yeterli bir işlemci olacağını düşünüyorum. Benim sevdiğim, beğendiğim işlemcilerden biri. Anakart tarafında ise Asus Prime A320M anakart var. A320M olduğu için overclock yapamayacaksınız. Anakartın üzerinde M2 SATA yuvası da bulunmayacak ama diğer kalan kısımda herhangi bir eksisi olan bir anakart değil arkadaşlar. Bu anakartla bu işlemciyi rahatça çalıştırabilirsiniz. Hatta isterseniz ilerleyen zamanda işlemcinizi yükseltme yapabilirsiniz. Bu anakarta Ryzen 5 3600'ü bile takarak çok rahat bir şekilde performans olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi overclock dışında bence çok fazla eksisi yok. Çünkü ben zaten M2 SATA SSD'lerin çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Şu anda çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Anakartımız iyi seviyede. Bilgisayarda RAM olarak arkadaşlar Team Elite 8 GB 3200 MHz'lik DDR4 RAM'i seçiyoruz. Fiyatı 22 lira 95 kuruş daha ucuz Apache Panther modeline göre. Hem de MHz değeri daha yüksek olacak. CL değeri daha yüksek arkadaşlar ama MHz değeri yükseldikçe CL değeri de yükseliyor. Son teknolojide böyle bir olay var. O yüzden bunun çok fazla bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. 22 lira kar etmek hem de MHz değerini yükseltmek açısından bu Team Elite 8 GB RAM'i tercih ediyoruz. Ekran kartı olarak arkadaşlar bilgisayardaki standart olarak gelen RX 5500 XT yerine Asus Phoenix GTX 1650 Super'i seçiyoruz. Tek fanlı bir ekran kartı ama yeterli performansı sağlayacaktır. 1650 Super zaten çok fazla ısınan bir GPU değil. Bence fazlasıyla yeterli olacaktır. Bu ekran kartını seçtiğimizde bütçemize eksi 344 lira daha yazılıyor. Yani 344 lira daha indirim almış oluyoruz. Bu ekran kartının ben yeterli olacağını düşünüyorum. Zaten RX 5500 XT ile aralarında da çok fazla uçurum bir performans farkı yok. Gayet güzel bir şekilde bütçemizi kontrol etmiş olacağız bu sayede. Bilgisayarda depolama alanı olarak James Dunkey markasının JD240LE modeli bulunuyor. Standart bir SATA 3 SSD arkadaşlar.
İsteyenler, markaya sıcak bakmayanlar varsa, ben James Dunkey almak istemiyorum, güvenmiyorum diyenler varsa 68 lira farkla Toshiba Kioxia Exceria modelinde alabilirler. Benim gözümde James Dunkey fena bir marka değil. Birçok arkadaşımız aldı, kullanıyor. Herhangi bir sorun yaşanmıyor. O yüzden SSD'yi burada sabit olarak bırakıyorum. Bilgisayarda kasa ve güç kaynağı olaraksa GamePower Mythril bulunuyor arkadaşlar. İçerisinde 550 Watt 80 Plus Bronze PSU var. Yani güç kaynağında bronz sertifikalı olması verimliliğini arttıracak. Güzel bir kasa, güzel bir güç kaynağı. Bir tane 120 mm'lik fanla geliyor olacak. Yani bir tane 12 cm'lik fan olacak. Egzoz fan olduğu için bence bilgisayarın ısısını dışarı atacaktır. Yeterli olacaktır. Eğer isteyenler varsa, bu fan bana yetmez diyenler varsa ön tarafa 2 ya da 3 tane daha fan taktırabilirler arkadaşlar. Kasada fan yuvası bulunuyor. Bildiğim kadarıyla tek fanla geliyor. Burada ekstra bir bilgi verilmemiş ama bu bilgisayar çok fazla ısınan bir bilgisayar olmayacağı için bu kasanın mevcut halinin yeterli olacağını düşünüyorum. Bu kasa bu şekilde 3802 liraya geliyor. Parçaları ayrı ayrı alıp toplamaya kalkışırsanız arkadaşlar bu piyasada bu bilgisayarı bu fiyata toplayamazsınız. O yüzden ben bu kasanın bu şekilde alınması gerektiğini düşünüyorum. Monitör tarafında ise Philips'in 221 V801 kod adlı 21,5 inç boyuta sahip 4 ms tepki süresinde 75 Hz tazeleme oranında bir Full HD monitörü var. VA panelli bir monitör, güzel bir monitör arkadaşlar. 720 lira fiyata sahip, incehesapta satılıyor. Hani bütün siparişleri tek bir yerden vermek adına makul olacağını düşünüyorum. Bu bilgisayarı bu monitörle sipariş ettiğiniz takdirde 4510 lira, 4520 lira civarında bir fiyata güzel bir bilgisayara kavuşabileceksiniz. Ekipman konusunda bir şey söylemek istemiyorum. Ekipman tavsiye ediyorum, beğenmiyorlar arkadaşlar. Tavsiye etmemeyi tercih ediyorum o yüzden. Denemeden çok fazla konuşmak istemiyorum. Ama burada bir sürü GamePower ürünü var. GamePower ürünlerinden faydalanabilirsiniz. Uygun fiyata iyi performans verdiğini düşünüyorum GamePower markasının. Onu da siteden bakarak isterseniz ekleyebilirsiniz. Ya da bütçem düşük diyorsanız daha ucuz parçalar alarak, pek gaming parçası almayarak bu bilgisayarı ekipmanlar dahil 4700-4800 liraya da getirebilirsiniz. Uygun fiyatlı oyun oynatabilecek güzel bir sistem arkadaşlar. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu videoda vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bana destek olun. İsterseniz maddi destekçi de olabilirsiniz. Cihaztv katıl butonuna tıklayarak oradaki seçeneklere bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.